Kolonoskopi istendi benden. Kolonoskopide anlaşıldı. Hemen ameliyata alalım dediler. Ben çok korktum ve bitti dedim yani benim için hayat bitti. Merhabalar, ben Nermin Kaynarpunar. İstanbul'da yaşıyorum. kırk dokuz yaşındayım. Hastalandığımda birkaç gün şiddetli bir karın ağrısı vardı. Karnımda şişme vardı. Yemek yediğim zaman hazımsızlık vardı. Korktum açıkçası. Hemen doktora randevu aldım, gittim. Kolonoskopi istendi benden ve benim kolon kanseri olduğum kolonoskopide anlaşıldı. Ailemde kanser hastası yoktu. Ben ilk oldum. Düzenli sigara kullanıyordum. Bu bana dezavantaj oldu. Sigarayı bıraktım. Bazı hastanelere gittim. Ameliyat önerdiler. Hemen ameliyata alalım dediler. Kalıcı torba olacak size dediler. Ben çok korktum ve bitti dedim yani benim için hayat bitti. Sonra Medipol Mega önerildi. Onkoloji bölümünden Jamshid hocamızı tavsiye ettiler. Geldik, muayene olduk ve Jamshid hocanın odasına girdiğimiz an yani bana bir o kadar özgüven geldi ki çok güzel bir muhabbetle endişe etmeyin, kesinlikle ameliyat şu an öyle bir şey söz konusu değil, daha henüz erken. Kan tahlillerim yapıldı, M R çekildi, P E T çekildi. Kan tahlillerim çok düşük çıktı. Bir daha kolonoskopi yapıldı ve kolonda bir tümör daha tespit edildi. Moralim yerlerdeydi. Jamshid hocam sağ olsun. Kesinlikle moralinizi bozmayın. Biz tedaviye başlayacağız. Bir buçuk ay radyoterapi. Sabah geliyordum, radyoterapi görüyordum. Günlük beş tane akıllı ilaç kullanıyordum. Artı bir de üç kür kemoterapi aldım. Kemoterapide saçlarım da kaldı. Yani bana Jamshid hocam bir mucizeydi. Medipol Mega gerçekten iyi ki de Medipol Mega, iyi ki de Jamshid hocam. Bir buçuk ay tedaviden sonra bana müjdeyi verdi. Dedi iki tümör de yok olmuş. Şimdi iyiyim, mutluyum. Size tavsiyem yemenize dikkat edin, sigarayı bırakın, moralinizi düzgün tutun. Doğru hastane, doğru doktor çok önemli. Jamshid hocama çok teşekkür ediyorum. Medipol Sağlık Grubu'na çok teşekkür ediyorum tekrardan. Minnettarım size.